Nereye uçtum lan? Berke'den çok güzel bir şut. Gol mü gol? Harika bir gol. Harika bir gol. Harika bir gol. İzliyoruz. Kimse de dokunamıyor maşallah. <laughs> Şu öndeki biraz mavili çok rahat dokunurmuş da. Oo, çok güzel çarptım. BaltalSapik. Ya, yanlış yere gitti. Lanet olsun. Oğlum koş. Lan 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 lan. Ali yedi ile biz aynı takımdaydık, ne güzel. Önceki maç. Çok güzel. An, keşke basmasaydım. Çok güzel uzaklaştırdık. Lan <laughs> nereye vuruyorum? Bana bana değil topa vur. Bana değil topa vur. Oğlum bana değil topa vur. Hey maşallah.
Kimsenin topa vuramadığı kadar kazma bir oyun. Uzatıyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika. Efsane. iki bir oldu, on numara beş yıldız. Üf. Kaçırdım. Gol mü? on numara beş yıldız. BaltalSapik ikinci golünü atıyor. Aa, vuramadım. Lan turbo da yok ki ya. Hayır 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 hayır. Oğlum savunun savunun. İşte bu, harika. Kaleye girdik. Yapamadım. Bir dakika kaldı. üç bir öndeyiz. Şu, şu golü yemezsek kesin kazanan biziz de. Şu, şu topu yemeyelim. Götür aslanım benim. Götür. Lan hayır. <laughs> Hayır hayır hayır. on numara beş yıldız. dört oldu. Orada ben nasıl vuramadım ya? Harbi diyorum yani şurada. Gel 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 orada vurama. Çok güzel. Şut ve gol. Üçüncü gol. BaltalSapik hat-trick yapıyor.
Çok güzel. beş bir oldu. Zaten imkanı yok. Kazandık. Çok vurdum. Şu zamanı bir ayarlasak. Her şey çok güzel olacak ama. on numara tamamdır, bitti. beş bir. Tekrar var mısınız beyler? Hadi bakalım. Hadi hadi. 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 Başla. Bir kişi çıktı. Topa odaklı, topa odaklı. Lan çarptı bana. Şerefsiz köpek. İşte bu. Kazmalar yurdu ya. Şunu bir baksana, bak bak. Harbi diyorum, kazmalar yurdu yani. Neyse, gol attım gene. Çok güzel olmadı. Vuramadım. Hadi lan, hadi lan, iki mi lan? Ay işte bu be. iki. otuz saniye iki gol, on numara beş yıldız.
Lan hayır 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 hayır. Lan oğlum sen niye oynamıyorsun? Kaleye girdik. Çık lan. Yalnız vursaydım kendi kaleme atacaktım. Şu havada vurma işini bir çözsem, bir çözsem. Araba özellikleri arttırılıyor herhalde. Arttırınca inşallah daha yükseğe zıplarım. Ananı. Hadi. Bakın bir gol attık. Daha topa vuramıyorum. Bence çok güzel çevirdim. Hadi. Vur lan vur. Adam ne güzel uçtu lan öyle. Vur. Vur. Hadi hadi hadi. Easy. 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 Çok güzel. Şu adamın arabası güzelmiş bak.
Ben orada nasıl vuramadım lan topa? Şunu bir izleyelim ya. Şu kazmalımı bir izleyelim ya. Diş, diş kazmalımı bir izlemek lazım. <laughs> Orada o topa vuramam var ya, komediydi ya. O, öldük lan anasını satayım ya. Şut! Lan göt. Niye çıkarıyorsun? Hadi lan. Direkten döndü. Abicim. Kardeşim bu ne böyle ya? Hadi lan. on numara. Ya. Aa. Heh. Vur. Tamam. İyi, ikinci gol de benden. Orada isterse çıkarabilirdi de. Onun da kazmalı tuttu anasını satayım. Baksana adam destek bile verdi yani. Arkadan girecekti de. Üf, topu değil de adamı kaleye yolladım. Hadi. Aha, El Fatiha beyler. Tamam zaten aldık yani beş sıfır kolay farkla. altıya gidiyoruz. <laughs> Bıraksak da bir tane atsalar mı şeref golü? Ne bileyim. Ya da boşver atmasın. Allah rahmet eylesin beyler. Şu bombayı atan arkadaş kimse. Hadi asistim benden lan. Şş. Hadi lan. Kendimi kaleye değil abicim. Topu kaleye sokmam lazım. Easy. Harika bir maçtı. Yine şansa bala kazanıyoruz. Hadi bir maç daha yapalım ya.
Ping en yüksek benim. Hadi ya. Onay verin de. Bir tek Lee kaldı. O da girmedi. Başka birisi girecek herhalde. Hadi arkadaşlar. Son bir el. Gruptan atıldım. Neyse. Herkes hazır. iki, bir. Abicim bir dur daha oyuna yeni başladık. üç saniye oldu, bir sakin. Esme oyna lan oyunu. Şerefsiz köpek. BaltalSapik birinci golünü atıyor. bir sıfır. Böyle boşta gördü, yapıştırdı geçti. Lan oğlum vurun şu topa. Tamam gene ben. <laughs> Gol gene bana sayıldı. <laughs> Ben mi vurmuşum o sırada? Aa, en son kimse dokunamadı o zaman. Aynen. Şu o da dokunamamış. Kimse dokunamadı. Gol bana sayıldı. Abi atıyoruz ya böyle. E, efsaneyiz. İyi lan Esma oynuyormuş. Ben A F K sandım. Moralim bozuktu. İstediğim olmadı ya. Hadi. İşte bu. BaltalSapik hat-trick yapıyor otuz saniyede. Abicim bal çukuruna mı düştüm ben anlamadım ki ya. Lan vurmasaydın var ya dördüncü gol. Vurmam. Abicim bir durun da bir düzelelim ya. Ha, gol yedik. Anto Gonzalazo. Anto Gonzalazo tırıyla harika bir gol attı.
Sal bana. Salma bana. Oğlum nereye götürüyorsun? Soktuğumun topunu. Gol oluyor. Zaten. üç bir zaten farkı bile düşürmememiz gerek bak. Hatta çıkarmamız lazım. Yapmayın şöyle. Baltalı sapık. Ulan çok alttan girdim topa, lanet olsun ya. Keşke yavaşlasaydım. Tamam. Hadi hadi bir kişi dokunsun şurada hadi. Lan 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 kendi kaleme lan. <laughs> Kendi kaleme ya. Böyle bir şey yok. Abi böyle bir şey yok. Kendi kaleme attım ya. İstesem böyle bir gol atamam ya. Böyle bir şey yok. İyi, dördüncü golü de attık da yanlış kaleye attık. Çık lan. Bak bunlar da bir kişi kalede duruyor. Biz aslında öyle mi yapsak diyeceğim de boşver, üç kişi direkt saldırmak, herkes oynasın. Öyle olmuyor. Oğlum yapma şunu, yapma şunu, yapma şunu. Bırak, bırak. Sa ya. Buffett'i ikinci kez öldürüyorsun. Allah belanı verecek şimdi. Vurdurtma, vurdurtma, vurdurtma. Vur oradan. Yapıştır. Abi bir, bir şuradan turboları alsak. Sizi satayım. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Oradan zaten <laughs> vursam kendi kaleme sokacaktım gene. Ya. Hayır, hayır. Bas abicim, bas abicim, bas abicim. Bas abicim. Nereye basıyorsun? Hadi, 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 hadi. Hayır, hayır, hayır. Nereye atıyorsun? Ben ne yapıyorsam. Abi üç sıfırdan üç üç olmaz ya. üç sıfırdan üç üç olmaz ya.
Hadi şu dördüncü golü atalım da. Abi üç sıfırdan dört üç çevirttiremeyiz yani. Sen ne yapıyorsun? Ne koydum kalenin içinde ne yapıyorsun? Değişik. Çok güzel müdahale var ya. on numara beş yıldız müdahale, eline koluna sağlık. Ya biraz daha yükseğe zıplayamıyor muyuz? Esme ne yapıyorsun Esme? Vur. Sen vur lan. Keşke daha geri. Hayır, hayır. Hayır. Tamam. Amına koyduğumun topuna kimse vuramıyor. Hadi. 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 Hadi işte bu be. Asisti yaptık. Harika. İşte bu ya. dört üç. Lan hayır, ananı, ananı avradını sik. Adam dördüncü golünü attı anasını satayım. Üçü zaten benim sayemde. Tüm golleri ben atıyorum ha. Ciddi ciddi tüm golleri ben atıyorum. üç gol bir asist. Kendi kaleme bir gol bir asist. Allah bereket versin bugün. M S bir basmışım herhalde. Çok güzel buradan, aferin. Lan çık lan. Affetti. Bak. Aferin. İran Gonzalez A F K üçe iki üçe iki hadi hadi. Hadi. Oğlum ne oluyor? dört dört bak. Yapma yapma. Yemeyelim bari. Son anda falan. Vur şu topa. Vur şu siktimin topuna. Uzatma, harika uzatma oldu. Neyse hallederiz inşallah. Yarrak gibi vurdum. Bana gel. Gel bak. Son anda ya. Oğlum vurdurtmayın, vurdurtmayın. Vurdurtma. Vurdurtma geri zekalı. Kendi kalene atıyorsun. Ya böyle bir şey yok ya. Biliyorum böyle bir şey yok ya. Kaybettik ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Efsane bir maçtı. Ben çok eğlendim. Ciddi ciddi çok eğlendim. Son anda verdiğimiz bir maçtı bir de. Harika bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini isterseniz beğenip abone olmayı unutmayınız.